Merhaba, hoş geldiniz. İyi misiniz? İyi, sağ olun. Sizler
Hatırlıyorsanız 2020 yılında burada hep beraber bir araya geldik ve dedik ki biz Havutçulu'da ve bu civarda JES istemiyoruz dedik. Buna ilişkin olarak da hem eylemlerimizi ortaya koyduk hem de o gün okunacak olan raporda net bir şekilde tavrımızı beyan etmiştik. Sonrasında da hem muhtarlık ayağında, buradaki halk ayağında hem de belediye ayağında dava açtık. Açtığımız davanın sonucu bugün yerel mahkemeden karar geldi. Buradaki ÇED olumlu raporu iptal edildi. Yani şu aşamada JES'lerle ilgili bir sıkıntı görünmüyor. Üst derece mahkemeye gitme hakları var. Ancak bilirkişi raporları da çok net bir şekilde bunun yapılması halinde tarım arazilerinin zarar göreceği, incirlerin, zeytinlerin ve buradaki toprağın zarar göreceğine karar verdi. Yani Selçuk Belediyesi açmış olduğu davayı kazandı. O yüzden hepinize hayırlı uğurlu olsun. Biz de bu müjdeyi böyle pazartesi günü alır almaz hemen buraya gelip sizlerle paylaşalım istedik. Aslında bu haklı mücadelenin kazanılmasının en büyük etkeni de sizin o gün burada eylem yapıp da konuşturmadığınız, işte o tutanağı tutturmadığınız ve sonrasında da buna ilişkin olarak da bizimle birlikte direnmenizin sonucudur. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Köyümüzde jeotermal kuyular yapılmak istiyordu. Çevremiz ve köylülerimiz bunu itiraz ettiler. Bugün de başkanımızdan aldığımız habere göre bunun iptal olduğunu haberini bize verdiler. Sevindirici bir haberdi. Katkısı, emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum.